Çok kötü çıkıyorum ben sanki. Çok pembe oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir hayat güncellemesi yapacağız. Ben Hatay'a geldim. Sabitleyemiyorum size artık. Böyle tutalım. Hatay'a geldim ve ne zamandır buradayım? 21 gündür falan buradayım. Mersin'e gittik geldik. Bir küçük bir tatil. Oradan bir şeyler çektim. Zaten öyle başlayacak muhtemelen, başlamıştır muhtemelen video. Ve devamı çok karışık, saçma sapan bir şeyler olacak. Çünkü düzenli vlog çekmiyorum yani. Düzenli video çekmiyorum. Böyle ne zaman aklıma gelirse o an çekiyorum bir şeyler. Bu karışık bir yaz videosu gibi bir şey olacak. Çünkü benim zaten burada düzenim de yok. Yani Arabistan'da çok vardı ya. Burada sıfır. Sıfır sıfır yani. Saçma sapan. Neyse. Burada da bir düzen oturtursak tabii artık inşallah. Belki biraz daha iyi videolar gelebilir. Biraz daha düzenli diyecektim ama o kadar çok düzen dedim ki söylemeyeyim dedim onu da. Neyse. Onun dışında neyse, bir şeyler kesin olmadan söylemek istemiyorum. Saçım. Hı. Bir şeyler kesin olmadan bazı düşüncelerimi söylemeyeceğim şimdi. Kesinleşirse söylerim. Bu video nerede nasıl devam eder onu da bilmiyorum. Bir daha konuşur muyum onu da bilmiyorum. Umarım konuşurum çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum, atmıyorum, konuşmuyorum böyle. Bu kadar. Şimdilik.